Bizi daha önce izlediniz mi?
İzlemez, sürekli seni izliyorum.
Öyle mi?
Vallahi YouTube'da.
Nasıl buluyorsunuz yayınlarımızı?
Vallahi sizin yayınlarınız süperdir. En doğrusunu sen söylüyorsun. En doğrusunu sen çekiyorsun. En gerçeği de sen söylüyorsun.
En beğendiğiniz videomuz hangisi mesela? Aklınıza geliyor mu? En beğendiğiniz videomuz. Nerede çektiğimiz biliyor musunuz? O sarı tişörtü birisi konuşmuş. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, bir de bu Esenyurt'ta bir videonuz vardı değil mi abi?
Evet, bayanın. He?
Bayanın.
Evet.
Ha, o zaman ben var ya onu var ya kaç kere de seyrettim. Gerçekleri de var ya yani mükemmel mükemmeldi ben.
Efendim öncelikle izlediğiniz ve takip çok teşekkür ederim. Hemen sorumuzu size de soralım. Bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Vallahi ben oyumu hangi partiye vereceğim onu da gerçekten söyleyeyim. Ben HDP'ye vereceğim.
Tamam, Halkların Demokratik Partisi neden?
Halkların Demokratik Partisi nedendir? Çünkü bunlarda var ya rüşvet yok. Ondan sonra doğruluk neyse onu yapıyorlar. Ondan sonra halkın yanında. Ondan sonra ezilenin yanında.
Ondan dolayı HDP.
Ondan dolayı ben HDP.
Diğer soru, özgür bir şekilde Cumhurbaşkanını ve hükümeti eleştirebileceğinize inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz?
Olayına...
Eleştirseniz başınıza ne gelir? Sıkıntı olur mu, olmaz mı?
Ya o aslında olmaması lazım. Çünkü Türkiye'de herkes hür yaşaması lazım. Derdini anlatması lazım.
Ama şu an hür değil mi diyorsunuz?
Eksi. Yani hür değiliz. Onu da sana söyleyeyim, yani hür olması lazım. Biz istiyoruz ki yani herkes konuşsun.
Herkes konuşsun. Evet.
Ondan sonra iş yapıyorsa mesela rahmetli Ozal güzel işler yapıyordu. Ekonomi de güzel gidiyordu. Türkiye'de güzel gidiyordu. Herkes de ona yanaydı. Biz bunu istiyoruz. Yani bizim özgürlük yana.
Özgürlükten yana.
Bizim derdimiz var ya yani memleket, huzur. Ondan sonra barış, kardeşlik.
Barış, kardeşlik.
Herkes bir bolluk, bereket.
Bolluk, bereket olsun.
Herkes güzel bir ekmek bulabilsin. Çoluğu çocuğuna ekmek götürsün. Bak mesela bu çarşıda görüyorsun çoğu insanlar akşama kadar boş, ekmek yok, çalışan yok. Ya bizim derdimiz var ya üzümü yemek, bağcıyı öldürmek değildir yani.
Benim son sorum da şu olsun.
Söyle.
Özgür bir şekilde oy verebileceğiniz Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Vallahi Selahattin Demirtaş dışarıda olsa ondan başka kimse vermeyeceğiz.
Belki çıkar o zamana kadar. O zaman Selahattin Demirtaş diyorsun.
Belki de çıkar.